Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Supraland yeni bölümle karşınızdayız. Kaldığımız yerden oyuna devam edeceğiz. Fakat biz geride bir yere gitmeyi unutmuşuz. O gittiğimiz yerde de önemli bir item varmış sanırım. Şimdi oraya dönüp o item'ı almaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza lütfen abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz de like atmayı unutmayalım. Hepinizi seviyoruz. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, buradan gitmiştik biz. Geride bir bölüm daha vardı. O bölümde orada itemlar varmış. Şimdi gidip bir de o tarafa bakalım. Buradan atlamıştık. Burada zaten yapacağımızı yaptık. Bir de gidip oradan bakalım.
Eyvah! İskelet!
Eyvah. Şeyi kapatalım. Şunu da ölsünler. Heh, kapat. Yine açıldı. Allah Allah. Heh, kapandı. Tamam. Bunu öldürdük. Bunu öldürdük. Şimdi sıra bunda. Bu da gitti. Neyse, canımızı sonra doldururuz. Biz buradan gelmiştik oğlum. Burada bir yer daha vardı sanki, değil mi? Burada bir yer daha vardı. Burası mıydı? Evet. Bakalım burası mıydı? Burada. Bu ne? Ha, yukarıda şey var. Burada bir yer daha var. Burası neresi? Burası mıydı yoksa? Yok, burası deminki yer.
Eyvah iskelet!
Tamam, o kalsın oğlum. O iskelet kalsın. Ha, biz buradan geldik zaten. Ha, tamam oğlum, tamam.
Bu iskeleti öldürelim mi?
Bak buradan geldik. Biz bu tarafa gitmiştik.
İskeleti öldürelim mi?
Şimdi şu tarafa gitmedik.
İskeleti.
Yok oğlum, öldürmeyelim.
İskeleti.
İskeleti öldürmeye gerek yok. Allah Allah. Buradan gidelim işte.
Neden iskelet gerek yok?
Şimdilik gerek yok. Bak biz buraya hiç gelmedik. Biz buraya, buradaki bölümü.
Sonra vururuz mu?
Sonra gider onu öldürürüz oğlum. Evet arkadaşlar, buraya geldik. Burada ne var acaba, onu çözeceğiz. Şu karşı, burası ne oğlum böyle? Tahta koymuşlar. Allah, aşağı düştük. Orada bir tane sandık vardı oğlum. Sandığı gördüm. Sandığı gördüm. Bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi burası ne? Burada iskelet. İskelet geliyor. Ben de diyorum kim ateş ediyor? Şu iskeleti hemen yok edelim de bu şey ne? Bunu nasıl kapatacağız ya? Bunu kapatmamız gerekiyor. Şunu bir yok edelim. Şöyle hızlı hızlı bir yok edelim. Başka var mı iskelet? Görüyor musun?
Göremiyorum.
Göremiyor musun?
Mezardan geliyor iskelet.
Mezardan geliyor. Bunu kapatmamız gerekiyor. Bu nereden kapanıyor? Şöyle kablosunu bir takip edelim oğlum. Şöyle kablosunu takip edelim.
Eyvah iskelet!
Hemen onu da yok edelim, o iskeleti de.
Zor zor ölüyor böyle. Çünkü bunu kapatmayınca zor oluyor. Hemen gidelim biz bunun nereden kapandığını bir bulalım ya.
Eyvah, bizi kırmızı attı.
Evet. Bu kablo nereye kadar gidiyor böyle upuzun? O yukarı gidiyor. Yukarı çıkacağız.
Eyvah.
Allah Allah. Siz de niye peşime takıldınız? Küçük koca kafalar sizi. Hemen şunu alalım. Şu kabloyu bir takip edelim. Kablo nereye gidiyor?
Ay bir şey altın.
Bastık bu düğmeye. Bu düğmeye basınca ne oldu? Kapattık mı onu? Hemen kabloyu tekrar takip edelim. Bunun düğmesi. Hemen kapattık o zaman. Tamam. Kapattık. Düğmeye basınca kapattık. Şimdi şu altınları alalım.
Aa.
Altınları alalım. Şurayı bir çözmeye çalışalım oğlum.
Aa. Bir tane büyük ağacı arkasında bir tane altınlar var.
Şurayı bir çözmeye çalışalım. Evet, altınlar var. Bu altınları alalım oğlum. Şurası ne? Bak burada bir ev var. Ah, burada bak iskeletler var oğlum. İskeletleri hemen yok edelim. Bak, burada da şey var. Mezar var. Mezar var. Şunu alalım. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Nereye gittin öyle? Niye oraya köşeye saklandın?
Çünkü biz onu bulamayız diye.
Yukarı çıkmamız lazım. Burada bir kapı var. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Şimdi altınları nasıl alıyoruz orada? Nasıl yürüyoruz o? Yürüye yürüye. Allah Allah. Değişik ya. Ha, burada bir yer var. Merhaba. Merhaba. Kapıya gerek yok zaten.
Neden kaçıyor?
Kaçıyor. Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Gel. Gel. Nereye kaçıyorsun? Kardeş. Bana söylene göre yukarıdaki odada güçlü bir alet varmış. Şurada güçlü bir alet varmış oğlum. Dedim ya, unuttuğumuz item burada. Heh, kapıyı açtık. Tamam. Şunu da açalım. Aa bak. Dur bir dakika. Aa, burada bir yer var. Kırılması gereken. Bak şuradan koşup bu kapıların üzerinden atlayacağız oğlum.
Hemen iskelet.
Bu iskelet gene gelmiş oraya. Demin öldürdük, gene gelmiş oraya. Gitsene kardeş. Burada bir yer gördük. Baksana. Şimdi karşıya atlayacağız oğlum. 1, 2, 3. Hadi be, olmadı. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Şöyle hop hop hop. Olmadı. Olmadı.
Çok hızlı zıpladık.
Çok hızlı. Biraz geriden zıplayayım o zaman, değil mi oğlum? Biraz geriden zıplayayım şöyle. Belki o zaman olur. Heh. Şimdi oldu işte. Şimdi karşıdaki kapıya zıplayacağız. Altını toplaya toplaya zıplayalım oğlum. 1, 2, 3. Ya da 1, 2, 3. Tamam. Şöyle geriden zıplayalım.
Öyle, bir tane iskelet öldür diyor.
Heh. Zıpladım. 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 Şimdi ne olacak?
Bir adet adam bize adet adam iki tane iskelet öldür diyor.
Hop hoppa, buraya da zıpladım. İki tane iskelet mi öldür diyor. Kim diyor iki tane iskelet öldür?
Atlet amca diyor.
Yukarıya çıkıyoruz oğlum. Yukarıya çıkıyoruz. Dur.
İki tane iskelet diyor.
Hayır diyor. Yukarıdaki odaya çık diyor oğlum. Yukarıda oda var diyor. Yukarıdaki odaya çık diyor. Biz de bu odaya çıkıyoruz işte. Şuradan gidelim. Şuradan gidelim.
Hemen odaya bak.
Değil mi çıkıyor?
Yukarıdaki odada güzel bir eşya var diyor. Onu al diyor. Bak bir şey bulduk. Gördün mü?
Ne bulduk?
Hop.
Aa.
Tepinme ayakkabıları diyorum. Ayakkabı bulduk. Zıpla ve CTRL'ye bas diyor. Bir şeylere basmak için ve bir şeyleri veya düşmanları yok etmek için havada tepin. Zıpla, CTRL'ye bas. He. Şöyle yere vuruyoruz oğlum. Yere vuruyoruz. Tamam. Bunu aldık. Şimdi bunu aldık. Burada devam edelim. Şimdi şurada
Yer kırılmıyor.
yer kırılmıyor. Şimdi burada şeyler vardı. Düğmeler var. Bak bu düğmelere bu ayakkabıyla basılıyor. Hop. Açtık bunu, gördün mü? Bu bizi neye fırlatıyor?
Kırdık. Kırdık bom diye bom diye fırdı.
Bizi yere fırlatıyor. Niye yere fırlatıyorsa? Evet, bom diye vurdu bizi oğlum. Bu arkadaş ne diyor bize? Bakalım şimdi. Diyor ki turuncu zıplatıcılar senin havada kontrolsüz kalmanı sağlar. Ama mavi olanlar senin kendini yönetmeni sağlar. He, turuncu olanlar hangisi? Yani kırmızılara diyor herhalde. Tamam. Ben bunlardan bir sürü görmüştüm oğlum etrafta. Şu ne? Şuna da basalım. Bastım. Şunu açıyor havaya doğru. Allah Allah. Şunu açıyor havaya doğru. Başka daha görmüştüm ben o mavilerden. Yukarıda bak bir tane mavi var. Gördün mü? Onlara da basalım. Şuna basalım oğlum. Bastık.
Vurduk onu.
Ne oldu? Ne olduğunu gördün mü sen? Ben görmedim.
Aha.
Bu ne? Ha, bu camı da kırabiliyoruz mu? Bu camı da kırabiliyoruz mu sence? Ah, camı da kırdık. Camı da kırdık oğlum. Ha, burada kocaman bir sandık var. Oo, bunlar ne? Bir sürü altın. Dolu altın. Dolu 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 dolu. Dolu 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 dolu. Aldık aldık aldık. Hepsini aldık. Hepsini aldık oğlum. Ha. Bu ne? Heisenberg de burada. Bak oğlum gene bir şeyler pişirmiş. Ne pişiriyorsun? Çatı mı kırdın? Tıklama diye bir şey var. Duymadın mı? Açaydın kapıyı, Allah Allah.
Bu kalmış. Burada kalmış bu. Hem daha mı demiş.
Evet, o orada kalmış. Tamam.
Aa, cam üflemiş. Diye üflemiş mi?
Evet. Bu ne?
Beni kurtarır mı demiş.
Bu nasıl çalışıyor acaba? Bu nasıl çalışıyor ki?
Kocaman bir altın mı gördün?
Evet, kocaman altın gördüm.
Kocaman kocaman bir sandık mı gördün?
Şuradan kocaman bir sandık gördüm. Burada da bir düğme var. Burada bir sürü yer var da buralara nasıl gideceğiz? Ben anlamadım burayı çok ya. Buralara nasıl gideceğiz? Yani şimdi Gidelim bakalım. Şuradan gidelim. Burada bir tırmanma yeri var.
Oraya taşa vuralım mı?
Tırmanalım. Ha?
Ayakkabılarıyla vuralım mı?
Nereye?
Ayakkabıyla vuralım mı taşa?
Yok, taşa vurmaya gerek yok da. Bu ne? Bunu da kıramıyoruz. Buralara sonra geleceğiz herhalde oğlum ya. Buralar çünkü baksana bir şeyler var, açılıyor ediyor ama hiç anlamadım, hiç şey yapamadım yani. Şimdi gidelim. Ha, burada bir tane mezar var.
Aa!
Mezarı kıralım. Mezarın içinden aldık şeylerimizi. Burayı aldık. Tamam. Buradan gidebilirsin diyor. Şu bizi karşıya zıplatıyor. Ben karşıya gitmek istemiyorum şimdi. Şurada bir tane delik var. Buradan girebiliyoruz mu?
Abi
Buradan da giremiyoruz. Şimdi buradan top atabiliyoruz mu? Evet. Ha, bir dakika. Bir dakika. Bak.
bir dakika neden dedi? İskelet!
Vururuz onu. Ha. Bu karşıya fırlatabiliyor, görüyor musun? Bunu bilmiyordum.
Eyvah!
Başka nerede var iskelet? İskelet sesi duydum ben. Yok, göremiyorum. Bak şimdi oğlum. Şunu şuraya atacağız. Neyi çalıştırdık? Bir şeyi çalıştırdık oğlum. Bir şeyi çalıştırdık. Ha, geliyor. Şunu çalıştırdık. Heh. Bu ne yapacak?
Ya mezar, mezar! Mezar!
Tamam oğlum, mezarı hemen gideyim ben yok edeyim. Ben yok edeyim de rahatla. Rahatladın mı?
Lazım.
Oh. Bizi nereye fırlattı?
Yukarı fırlatıyor.
Evet, şuradan yukarı fırlattı bizi. Şurada bir yer var. Oraya çıkalım. Çıktık. Tamam. Buradan nereye gideceğiz? Bakalım. Buradan bize ne verecek? Ah, bir tane sandık buldum.
Aa!
Silah hasarı +1 verdi. Tamam. Buradan devam edelim. Bakalım buradan nereye gideceğiz? Buradan zaten şey.
Bunu nereden yükledik?
Burası, buraya çıkmıştık zaten değil mi?
Bunu nereden yükledik?
Hop, burayın tepesine çıktık.
Biz bunu nereden yükledik?
Neyi nereden yükledik oğlum?
Biz bunu nereden yükledik?
Neyi nereden yükledik?
Bunu nereden yükledik kurabiye adamı?
Oyunu mu?
Hı hı.
İnternetten.
İnternetten mi?
Aha. Dur oğlum, şimdi burada bir yerler var. Buralara gideceğiz. Burada tepeden bir giriş var. Bak orada, gördün mü? Ben demiştim sana.
Evet, buradan tepeden bir yerden giriş var. Buraya biz gelmiştik sanki. Evet, biz buraya gelmiştik. Bu ne? Bak burada.
Olmuyor.
Ha, bu bunu yukarı kaldırıyor. Tamam. Burada da bir tane var. Bu ne işe yarıyor? Buna da vurduk. Bu ne yaptı? Bu ne yaptı? Bunu anlamadım. Şimdi gidelim şuradan. Bu şey için mi kullanıyor? Şunun tepesine çıkmak için mi? De üstüne nasıl çıkacağız bir daha?
Vuralım mı onu?
He, iki katı yukarı kaldırdı.
Bam diye vuralım bu büyüsün mü?
Da sebep ne?
Onu vuralım mı büyük ayakkabımızla?
Ne? Vurduk oğlum bana zaten.
Kocaman mı oldu?
Evet. Ha, bunun üstüne çıkabiliyoruz böyle. Tamam, buradan gidelim diye yapmışlar. Tamam, buradan da gidebiliyoruz. Şimdi aşağıda şey vardı. Şu aşağıda bir baksana. Şurada neydi onun adı? Sandık var.
Aa, şurası açıldı. Aa, şuraya vuralım mı?
Sandığı nasıl alacağız oğlum? Buranın girişi nerede? Baksana, buranın bir girişi var. Buraya bir yerden geliniyor. Şu yukarıdan şu açıklık var. Açıklık var yukarıdan. Nasıl gideceğiz oraya? Şuradan karşıya nasıl zıplayacağız?
Aa, küçük altın.
Tamam. Zıpladık karşıya. Şimdi şurada da açmamız gereken bir yer varmış.
Aa, büyü, hem de büyüdü.
Evet, büyüdü oğlum.
Hem de kocaman oldu. Kocaman olmuş.
Şeye nereden gidiyoruz oğlum? Onu çözemedik. Şu alt aşağı nereden giriyoruz? Ha, buradaymış ya. Buradaymış, baksana. Ben de diyorum neredeydi bu yer ya? Ne varmış burada? Maksimum can artı 5 arttı diyor. Tamam. Bunu da aldık. Başka ne kaldı oğlum burada? Şu karşıda bir şey var bak. Ah, burası açılmış. Bu nereden geldi? Ben bunu görmedim. Ah, bir tane şey. Kırmızı ay. Kırmızı ay çıktı. Tamam, bu kırmızı ayı saklayacağız. Bunu buradan aldık. Tamam. Burada bir düğme var oğlum. Ha, bu demin geçtiğimiz yer. Şuraya gidelim. Bunun üstüne de tepinelim. Tepinme ayakkabılarımızda. Bunu da açtık. O kırmızıyı da açtık. Bu nereye gönderiyor bizi? Yukarıya. Yukarıya gönderiyor.
Onu vurunca ne oldu?
Ha?
Onu vurunca ne oldu?
Onu vurunca o kırmızı bizi zıplatıcı açıldı. O zıplatıcıyı şey yaptık. Şimdi şu karşılara geçebiliyoruz mu? Bak karşıda bir tane.
Aa, gökkuşağı.
Şurada bir kapı var. Ha, şurada bir kapı var. Bak burayı mı açacağız acaba? Hemen gidelim orayı açalım.
Bak buraya tepinelim mi?
Burada kapıyı da açalım.
Buraya tepinelim mi?
Burada tepineceğiz, evet. Tepindim. Yok, tepinememişim. Bir daha tepiniyoruz. Tepindim. Bak, bu kapıyı açtık. Bu kapı nereye açılıyor?
Ha tamam, buradan geçmiştik. Burayı biliyorum. Tamam oğlum. Artık yolumuza devam edebiliriz. Yolumuza devam edebiliriz. Orayı hallettik. Orayı hallettik.
İskeleti merak ettim ben.
İskeleti merak ettim. Şimdi gittiğimiz yer şurasıydı. Şurasıydı. Orayı hallettik. Yani burası kapalı, kapanmış. Şurada şeyi alınca. Orayı hallettik zaten. Orada işimiz kalmadı. Değil mi oğlum? Burayı hallettik biz. Tamam.
Burası çok karanlık.
Burayı hallettik. Bunu açtık. Burada hiçbir şey kalmıştı.
Böyle çok güzelmiş yeri bundan.
Tamam. Burada işimiz kalmadı. Şimdi eski yerimize geri dönebiliriz oğlum.
Evimize geri dönebiliriz mi?
Evet. Tepinme ayakkabılarımızı aldık. Buradan yolumuza devam edebiliriz artık. Ama bak burada şey vardı. Yapamamıştık ya. Şuradan herhalde. Heh, bunu açtık. Bak bu havaya kalktı. Şimdi artık buraya koyunca güç küpünü şöyle. Güç küpünün üstüne niye koyamıyoruz? Tamam. Koyduk. Şimdi düğmeye basacağız. Hop. Bastık düğmeye. Bir kapı açıldı. Bak kapıyı açtık. Burada bir tane şey görmüştüm tepede.
Işık sinekleri.
Hani?
Işık sinekleri.
Bunlar mı?
Hı hı.
Aa evet oğlum. Sinekler. Aa bak burada bir tane şey var. Kırmızı. Aa, ne oluyor? İskeletleri öldürelim. İskeletler. İskeletler bizi var ya çok sıkıntıya sokuyorsunuz. İskeletler.
Işık sinekleri.
Şunu aşağı düşüreceğiz oğlum bak. Onu alacağız. Gördün mü? Bak.
Orayı aşağı düşürdük.
Bunu şeye götüreceğiz. Bir tane daha getirdik sana. Bir tane daha getirdik. Al bakalım.
Ay, iskelet gördüm.
Heh.
Küçük iskelet gördüm.
Bunu da verdik. Bir kaldı. Silah hasarı artı 15. Bunu gene alamıyoruz ya. Neyse bunu gene alamıyoruz. Hadi geri dönelim.
Ama birisi güldü.
Burası neresi? Bak buraya hiç gelmedik işte. Biz buralara hiç gelmemiştik oğlum.
Birisi güldü.
Mor. Evet. Bu ne? Aa, burada da şey var herhalde.
Ya bize saldırdı.
Evet saldırıyorlar. Burada da herhalde kalkan jeneratörü var herhalde.
Kocaman yapıyor. Kocaman yapıyor. Saldırın diyor.
Evet saldırın diyor. Şu kalkan jeneratörünü kapatalım. Bunları rahat rahat öldürelim oğlum. Hop kapattık. Hadi şimdi gelin. Hadi şimdi gelin. Dur silahla öldüreceğim. Silahla öldüreceğim sizi.
Sizi yaramaz sizi. Onu yaparsınız. Beni öldüremezsin demek ki. Bizi öldüremezsin.
Evet, silahla öldüreceğim bunları.
Bizi öldüremezsin. Biz çok hızlıyız.
Evet. Düşürdükleri altınları da toplayalım. Altınları bırakmayalım onları oğlum.
Birisi de atıyor.
Birisi daha mı var ha? Şu da var.
Aa, öldük ya. Hiç canıma dikkat etmedim ya. Hiç canıma bakmadım oğlum ya. Hiç canıma dikkat etmedim. Neredeyiz biz? Nereden başlattı bizi? Burası neresi? Ha, tamam. Şimdi kılıcımızı alalım. Şu altınlarımızı toplayalım oğlum. Altınlar önemli. Altınları toplayalım.
Önemli mi?
Tamam. Burada bir etrafa bakalım şöyle.
Büyük altın da önemli.
Büyük altın da önemli. Evet. Dur, alamadık. Tamam, aldık. Şimdi burada kalkan var.
Büyük altın da önemli.
Kalkanı kapatmıştık zaten. Gizli bir yerler var mı burada ya? Gizli bir yerler çok önemli ya. Buradan gidelim. Bakalım burada neler çıkıyor. Bir tane ay bulduk oğlum. Bir tane ay parçası bulduk.
Ay parçasını kim düşürmüş?
Evet, ay parçası bilmem kim düşürmüşse. Yani burada bir şeyler yok. Hemen.
İskelet.
İskeleti hemen yok edelim. Tamam. Bunu da bulduk. Ne kadar çok çıkıyorsunuz arkadaş siz ya. Öldür öldür bitmediniz. Şuraya baksana. Nasıl? Biz de ölüyoruz, ben anlamadım ya. Biz de ölüyoruz sürekli sürekli.
Benim neden aşağı gösterdi?
Aynı ateşten bizde de var. Onda da var, bizde de var. İkisinde de, ikimizde de aynı ateşten var. Burada mavi boru var. Canımız dolu. Burada mavi boru var. Burada kilitli bir yer var oğlum. Baksana. Anahtar lazım bize. Burası açılmıyor mu? Açılmıyor. Anahtar burada, arada bir şey yok. Burada bir kerpeten var. Yukarıda şey var. Kerpetene de çıkamıyoruz. Bu ne?
İskeletmiş.
İskelet mi şöyle duruyor? Ben dedim ne bu? Bir tutturamadık ya. Bir vuramadık. Başka ne var? Burada bir tane de şey var. Boru var. Kapağı açıldı. Girelim mi içine? Şurada bir yer görmüştüm. Girmeden önce bir de oraya bakayım. Bu ne? Burada da bir kilitli bir yer var. Burayı nasıl açıyoruz? İçinde ne var? Bunun içinde de boru var. Neyse, o borudan içeri girelim. O borudan içeri girelim bakalım. Neyle karşılaşacağız? Nereye geldik biz? Burası neresi?
Burası bizim gittiğimiz yer.
Sıkıştık burada ya. Geçsene. Burası neresi ya? Burayı Ha, burası şey. Oyunun gerisi. Şu şeyleri boyadığımız yer. Ha.
Neden bu gitmiş?
Neyse buradan geri gidelim o zaman. Geri gidelim buradan. Geri geldik. Teleport oluyoruz oğlum. Oradan oraya ışınlanıyoruz. Şu yukarıda bir şey gördüm ya. Yukarıda bir şey gördüm oğlum. Tepesinde.
Işın alalım mı?
Ha, sandık.
Işın.
Sandık buldum.
Ben de gördüm kediyi.
Tepinme alanı 50 santim arttı. Ha, iyiymiş. Tepinme alanı 50 santim arttı. Nereye gideceğiz buradan? Bak. Ha, burada bir yer var. Burası neresi? Buradan aşağıya bir iniş var. Atlasak mı acaba?
Allah.
Dur Allah, düşüyoruz zaten. Ölmeyelim şimdi. Zaten ölmüyordu bu da. Şuna aşağıya bir bakalım önce oğlum. Aşağıda iskeletler var. Şu karşıda bir yer var. Önce oraya gidelim.
Buradan çıkıyorlar.
Ha, anahtarı buldum anahtarı. Anahtarı buldum. Anahtar burada.
Ben de gördüm kedi.
Anahtarı buldum.
Ben de gördüm kedi.
Anahtarı şuradan alalım bir. Anahtarı şuradan alalım.
Ha burası
Şunu bırakalım. Şunları bir öldürelim önce oğlum. Şunları yok edelim. Yoksa bizim başımıza dert olacak bunlar.
bizi vuramazlar. Bizi gördüler.
Tamam. Bunları yok ettik. Şimdi burayı bir dolanalım bakalım. Burada bir şey var mı bize göre? Burada şey var mı hiç? Sandık var orada bak. Sandığı gördün mü? Altınlarımızı da toplayalım. Altınlarımız biriksin.
Kocaman.
540 tane altın toplayabiliyoruz oğlum. 540 tane altın toplayabiliyoruz. Şunu açalım bakalım ne çıkacak. Silah hasarı diyor. Artı 5 arttı. Silahımız daha da güçlendi oğlum. Silahımız daha da güçlendi. Şu altınların hepsini de toplayalım. Dolanalım buralarda altınları. Tamam, burada bir şey kalmadı yani.
Böyle siyasi.
O bunlar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı bir anda, gördün mü?
Buna mağazadan çıktı.
Ne mağazası? Bunları hemen öldürelim. Şu kalkanlar, şu kılıçla. Al sana. Kılıcı seçemeden öldüler. Nereye gittiler? Hepsi o kadar mıydı? Allah Allah. Neyse biz anahtarımızı alalım. Gidelim buradan. O anahtarı bize lazımdı bu anahtar. Bir yerde anahtar istiyordu. Bu anahtarımızı alalım gidelim. Şurada bir tane boru var. Oradan geçeceğiz. Hop.
Anahtar nereye gitti?
Ha, düğme varmış burada. Düğmeyi de tamam, burayı da çözmüş olduk böylece. Anahtar nerede? Anahtar burada. Ha, tamam.
İskelet.
Onları uzaktan vuralım oğlum.
Hepsi geldi.
Bak şimdi onları güç küpünün içine sıkıştırayım mı? Sıkıştırayım. Allah Allah, ne çabuk öldüm ya. Ne çabuk öldüm arkadaş. Nereden başlayacak şimdi? Tarla geldi. Şunları bir öldürelim. Ya siz bir gelin ya. Şu şeyimiz de burada kalmış. Güç küpümüz.
Onları silahla vuralım mı?
Yok oğlum, böyle ben bunları haklarım. Eski usul. Silah. Ben tutturamıyorum. Silahla pek tutturamıyorum. Bunları böyle eski usul yok ederim ha. Tamam. Bunları eski usul yok ettik.
Düşmanları yok et.
Evet, gidip anahtarımızı alalım. Anahtarımızı alalım gidip.
Bunlar düşman.
Anahtarımızla bir yeri açacaktık. Biz nereye açacaktık ya?
Bunlar düşman.
Şuraya mı açacaktık? Şurada bir anahtar. Heh. Burayı açacaktık. Tamam, açtık. Nereye gönderiyor bu bizi? Hop.
Aa, burada bir sürü varmış.
Bir sürü varmış. Hepsini. Tamam, hepsini yok ettik zaten.
Bize artist artist baktılar.
Bize artist artist bakıyorlardı. Bizi buraya gönderiyor. Bizi buraya gönderiyor oğlum.
Böyle bakıyorlar.
Yani o kadar yere girdik çıktık. Amaç neydi ya? Ben onu anlamadım yani.
Savaş mı bunlar?
Niye girdik çıktık? Oo, burada da bir sürü var.
İskelet.
Amaç neydi? Ben onu anlamadım yani. Bizi o kadar yere soktu, çıkardı. Mağaraya indik. Hani ne verdi ki bize? Şu çalışmış. Bunu al, çalıştırdık. Bizi buraya gönderiyor. Tamam. Arkadaş şu ne? Şunu çalıştıramadık ki. Burayı açacak. Vallahi anlamadım ben ya. Niye bizi buraya gönderdi? Mavi şey var burada. Boru var. Tamam, hadi bakalım. Bizi geri gönder. Bizi geri gönder. Tamam, buraya geri gönder. Şimdi şuradaki şeyi geri alalım. Şuradaki canı alalım. Canı aldık. Şurada altınlar mı var? Altınları alalım. Burada bir altın var. Burada bir altın var. Canı alalım. Canı aldık. Tamam. Ondan sonra şuradaki canı alalım. Buradaki canı da aldık. Şimdi şu şeyi çalıştıralım. Çalıştırdık. Tamam. Bu ne? O tarafa doğru gitti. Tamam. Bunu da çalıştırdık. Şimdi buradan yukarı zıplayacağız.
Ne yapıyor bizde?
Hı.
Ne?
Tamam, buraya da zıpladık. Burasını açmıştık zaten. Tamam. Geldik. Evet arkadaşlar, yarım bıraktığımız bölümü de tamamladık. Orayı da bitirdik. Artık yolumuza devam edebiliriz. Bir sonraki bölüme kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bay bay. Bay bay de.
Bay bay.